Merhabalar, Python eğitim serisinin başka videosuna hoş geldiniz. G U I programlamadan T K Interface'in e, widget'larını incelemeye devam ediyoruz. Bu videomuzda Label'a giriş yapacağız. Label bu widget mantığında hangi seviyede, konumda kullanılıyor ya da bunu en çok kullanılan parametre neler? Bunları birlikte inceleyip videoyu tamamlayacağız. Hazırsak maddelerimize başlayalım. PyCharm uygulamamızı açıyoruz. Yine bir Python file oluşturuyoruz. Ne diyelim buna da? T K alt tire label diyelim. Şurayı da bir tık daraltalım. Evet, hemen standart yapmamız gereken Tkinter import tüm kütüphane dedik. Burası from olacak. Yanlış yazmışız. Daha sonra hızlıca bir tane window oluşturalım. Penceremizi oluşturalım. Bunu bir tane hemen her zamanki gibi genişlik verelim. Yükseklikle birlikte dört yüze beş yüz olsun. Ve şöyle biraz aşağı tarafa main loop diyelim. Şimdi label nedir? Label bizim standart sabit textleri koymamız gereken yapı. Yani sabit, üzerinde oynanmayacak text widgetları diyebiliriz kısaca. Tabi bunun bayağı bir özelliği var. Şimdi tek tek bunlara girişeceğiz. Ben tabii en çok kullanılacak widgetları şöyle listeledim. Onları yapıştırayım hemen. Şuraya geldim, yapıştırdım. Ve bunları şimdi sırayla inceleyelim. Mesela öncelikle tabii ki bir label oluşturalım. Label bir dedim. Label bir dedikten sonra label objesini, tabii şu an ben T K interface'i import ettiğim için e, projeme direkt label'ın da bir T K interface objesi olduğunu biliyor ve tanıdı. Daha sonra bunu nereye ekleyeceğim? Tabii ki Windows'uma ekleyeceğim. Arada bir frame varsa frame'e de ekleyebilirdim ama ben şu an Windows'da çalışıyorum. Şu an aslında label'ım eklenmiş oldu. Daha doğrusu oluşturulmuş oldu. Bunun eklenmiş olması için bizim üç tane metotlarımızdan birini seçmemiz gerekiyordu. Ben şu an pack'i seçtim. Pack'le ekrana koymuş oldum. Tabii şu an çalıştırsam muhtemelen, şöyle çalıştırayım. Hiçbir şey olmayacak çünkü ben label'a herhangi bir text ya da renkle alakalı bir obje vermediğim için bu şu an görünmeyen boş bir label oluştu. Şimdi özelliklerine başlayalım. Öncelikle mesela text verebiliyormuşuz. Şuraya geldim. Text yazdım. Ne diyelim? Python T K label diye bir text girdim. Şimdi tekrar çalıştırıyorum. Gördüğünüz gibi buraya sabit bir metin eklemiş olduk. Bu text'e ben ne yazarsam orada label'ın üzerinde o gözüküyor. Vakit kaybetmeden hızlıca devam edelim. Sonrasında font varmış. Ben font aracılığıyla bunun yazı fontunu ya da yazı büyüklüğünü ya da bu bold, italic, underline, altı çizili mantıkların özelliklerini kullanabiliyorum. O nasıl? Virgül diyorum. Sonrasında bir font objesi oluşturuyorum burada. Yanlış hatırlamıyorsam ayrıca bir font objesi oluşturulup buraya direkt o font objesinin I D'si de yazılabilir ama ben direkt burada kullanmak istiyorum. Mesela Arial dedim. Tabii şunu ben parantez içerisinde kullanmam lazım. Çünkü birden fazla parametre alabilen bir obje. Ve mesela yirmi beş dedim. Bu Arial yazı fontunu kullan ve yazı puntosu yirmi beş olsun demek oldu. Şimdi tekrar çalıştırıyorum. Gördüğünüz gibi fontu ve yazı fontu ve büyüklüğü değişmiş oldu. Ben buraya farklı şeyler de girebilirim. Tabii bunu şimdi ben label'ı zaten kullanmayacağım için şuradan label'ı kaldırabilirim. Her seferinde iki satır kullanmayalım ve peki de anında burada ekle diyebilirim. Tabii şuraya noktamızı da koyalım. Satır, şimdi ben birden fazla label oluşturduğumda satır çok fazlalığı olmasın diye tek satırda yapmak istedim. Şimdi çalıştırdığımda tekrar gördüğünüz gibi e, aynı şekilde ben yine label'ımı ekleyebilmiş oldum. Tabii şu yazı fontunun farklılığını algılayabilmek için şöyle yapalım. Bir de Times oluşturalım. Aynı yazı fontunda olsun. Tekrar çalıştırdığımda gördüğünüz gibi ben Times fontunda bir yazı ekleyebilmiş oldum. Ya da şöyle bir kullanım da var. Şurayı sildim. Mesela bu sefer Helvetica olsun. Şöyleydi sanırım Helvetica. Yine mesela bu sefer on iki büyüklüğünde vereyim. Bold olsun, italik olsun ve underline olsun. Yani alışık olduğumuz üç yazı propertiesini özellikle kullanmış olmak istedim. Gördüğünüz gibi hem bold yaptı, hem italik yani eğik yazdı, hem de altını çizdi. Yazı font e, puntosunu on iki yaptım ve font olarak da Helvetica'yı vermiş oldum. Evet, fontlardan sonra neye bakıyormuşuz? Background ve foreground var. Background bildiğimiz gibi arka plan rengini değiştiriyor. Foreground'da bunu açık açık da yazabiliriz ya da F G kısaltılmışını yazabiliriz. Foreground da benim e, yazının kendi rengini değiştirmeye yarayan yapı. Mesela şunu ben kopyalayayım. Bunun üzerinde devam edelim. Şöyle şunları commentledim. Geldim buraya. Da bu kadar büyük olmasın. Şunu on beş falan yapalım. Font'tan sonra ben mesela background'ını Şöyle geldim. Mesela green dedim. E, vakit kaybetmeyelim. Ben aynı zamanda foreground'ı da vereyim. Bu da atıyorum red olsun. Yine ben burada hex color kodlarını da kullanabilirim. Bu diyez yazıp altı tane karakter girdiğimiz. Ben şimdi onunla uğraşmayacağım. Direkt bunu giriyorum bu şekilde. Şimdi çalıştırdığımda gördüğünüz gibi background'ını green yaptı. Ve foreground'ını da red yaptı bu şekilde. Sonrasında neyimiz varmış? Cursor'ımız varmış. Bu cursor'ı zaten e, framework'ten de hatırlıyor olmanız lazım. Direkt bunun üzerine göstereyim. Virgül dedim. Cursor dedikten sonra ben tanımlanan bazı cursor objeleri vardı. Bunlardan birini girebiliyordum. Atıyorum spider girelim. Bu da ne işe yarıyordu? Üstüne geldiğimde gördüğünüz gibi benim imlecimin ikonu değişiyordu, resmi değişiyordu. Yaklaşık yirmi otuz tane vardı listede. Onlardan herhangi birini seçip kullanabilirsiniz. Devam ediyorum. Cursor'dan sonra ben buna yükseklik ve genişlik de verebiliyormuşum. Hemen geldim. Aynısı üzerinden devam edelim. Şunu hatta aşağı atalım. Şöyle çok uzamasın. Mesela genişlik verdim. Genişliğimiz ne olsun? Atıyorum on iki olsun. Yüksekliğimiz de sekiz olsun. Şimdi tekrar çalıştırıyorum. Gördüğünüz gibi hatta genişliği az bile vermişiz ki şu an textimi daralttı ve yüksekliğimi de on iki vermiş şekilde vermiş oldu. Bu genişlik sanırım e, piksel cinsinden değil de karakter cinsinden. Yükseklikte her satır bildiğimiz gibi her enter'a bastığımız aşağı satıra kayıyor. Onun gibi aslında sekiz satır girebileceğim bir genişliği buraya default olarak vermiş olduğum değer kadar atamış oldu. Evet, devam ediyoruz. Neyimiz varmış sonra? Wrap length varmış. Şimdi aslında güzel bir örnek oldu. Hatta şunu birazcık daha daraltayım. Genişliğimizi bir tık daha daraltayım. Şöyle. Çünkü wrap length aslında bildiğiniz gibi ben onu işte atıyorum beş karakterden sonra sürekli aşağı, yani normalde beş karakter genişliği varmış gibi davran. Yetmiyorsa aşağı satıra at demiş olacağım. Hemen göstereyim. Geldim buraya wrap. E, yanlış yazmayayım, hatta direkt kopyalayayım. Wrap length. Bazen harf hatası yapıyorum. Atıyorum dört dedim. Tabi buradaki dört değil de buraya da benim aslında e, piksel, piksel cinsinden vermem lazım. Şimdi yüz dediğim nasıl bir görüntü elde ettiğimize bakalım. Gördüğünüz gibi demek ki şu karakter uzunluğu yaklaşık yüz piksele tekabül ediyormuş. Ondan sonra sığmayınca altı attı. Mesela birazcık daha daraltırsam muhtemelen T K sığmayacak. Atıyorum şöyle seksen verdiğimizi düşünelim. Şimdi tekrar çalıştırdığımda gördüğünüz gibi T K'yı da bu sefer aşağıya atmış oldu. Wrap length de bu şekilde. Belirlemiş olduğum piksel cinsinden genişlik kadar e, maksimumda tutuyor. Sığmadığında hemen alt satır atıp alt satırdan devam ediyor. Ben bunu çok küçük verirsem bu sadece iki satır değil dört beş satır artık ne kadar e, tüm string ifade yazana kadar daraltacak. Mesela on dediğimde muhtemelen iki satırdan daha fazla satırda hatta bir karakter sığabilmiş. Gördüğünüz gibi aşağı doğru yazmaya başladı.
Evet, devam edelim. Wrap length'ten sonra padx ve pady objelerimiz var. Bunlar da hatırlarsak frame'de de olduğu gibi e, bunda da label'ın kendi çerçevesiyle içerisine koyduğum text ya da image objelerinin arasındaki boşluğu e, tanımlayan yapı. E, bunu nasıl yapalım? Şöyle yapalım. Şunu kopyalayayım ben en baştaki objemi. Bunda bayağı oynama oldu çünkü. Şunu objemi buraya koydum. Daha sade olanı. Şimdi bunu normalde tabii bir background da verelim ki daha iyi anlaşılsın. Hatta evet, sadece background yeterli. Şu an bir çalıştırayım. Evet. Şimdi aynı objenin padx ve pady'lisini göstereceğim. Geldim buraya, padx yazdım. Mesela on dedim. Pady'ye de on diyeyim başta. Bir aradaki e, pad'li olduğunda nasıl bir fark olduğunu görün. Gördüğünüz gibi üsttekinde hiç padx ve pady yok. Alttakinde var. Alttakinde ne olmuş oldu? Köşelerden, yani soldan, yukarıdan, sağdan, aşağıdan. Benim içerideki objem ne? Aslında içerideki objem buradaki yazıyı gibi, yazı gibi düşünebilirsiniz. Ve dışarıdaki çerçevemle araya on piksel boşluk bırak demek oldu. Şu padx ve pady'nin arasındaki farkı anlamanız için şurada mesela bunu padx'ini yirmi yapayım. Şunu da bir tane daha obje oluşturdum. Bunu da pady'sini yirmi yapayım. Tekrar çalıştığımda gördüğünüz gibi padx yukarıdakiydi. Yani şurada ikinci objemde x, yani satır bazında sağ sola sağ sol boşluklarını daha fazla yaptı. Üçüncü objemde de pady'nin fazla olmasından dolayı yukarı aşağı boşluklarını fazladan yapmış oldu. E, padx ve pady de böyleydi. Devam ediyorum. Anchor diye bir parametremiz var. Bu anchor da şöyle ben yine şurayı commentledim. Şu en üstteki sade satırımı aldım. Anchor'ı göstermek için tabii ki bir genişlik ve yükseklik vermem gerekiyor. Şuraya geldim. Yine width T H dedim. Mesela buna kaç diyelim? on beş diyelim. Height'ta mesela yine sekiz olsun. Bu hale bir görmek istiyorum. Çalıştırdım. Tabii background verirsem anlatmak istediğim daha iyi anlatacağım. Şimdi birazdan anlatınca daha, daha iyi anlayacaksınız ne, ne demeye çalıştığımı. Şunu yazı fontunu bir tık küçültelim. Bu hale çalıştırdım. Evet. Hatta şu yazımı da tekrar bir küçülteyim. Sadece label kalsın. Evet, güzel. Şimdi ben bu halde çalıştığımda gördüğünüz gibi label yazısını benim e, label'ımın, label widget'ımın tam ortasına koydu. Ben bunu şöyle de isteyebilirim. İşte yukarı koy, aşağı koy, sağa sola koy ya da çaprazlara koy diyebilirim. Bunda mantığı şu şekilde. Anchor diye bir yapı var. Anchor bizim aslında e, kutupları gösteren bir E, widget parametresi gibi düşünebilirsiniz. Şu ekranda da gördüğünüz gibi İngilizce tabirleri var. İşte kuzey north demiş, güneye south demiş, işte west, east ya da köşelere baktığımızda işte north, west, north east, işte south, west, south east şeklinde. Biz bunları kullanarak e, bu yazının istediğimiz köşelerde, kenarlarda olmasını sağlayabiliriz. Hemen deneyelim. Şimdi bunu kapattım. Şunu commentledim. Geldim buraya. Anchor'u yazdım. Mesela ne diyelim? Yukarıda olmasını istiyorum. Yani North'ta olmasını istiyorum. Buraya geldim, N yazdım. Şimdi tekrar çalıştırdığımda gördüğünüz gibi yazı bu sefer yukarıda kaldı. Ya da ben güney batıda olmasını istiyorum. O zaman South West yazmam lazım. Yani S ve W yazmam lazım. Şunu sildim. S W yazdım. Gördüğünüz gibi sol aşağı dayalı bir şekilde bana yazımı vermiş oldu. Anchor'un mantığı da bu şekilde. Devam ediyorum. Sonrasında relief varmış. Relief de aslında benim borderların derini kazanması ya da çerçevesini bir tık görünürlüğünü farklılaştıran yapı. Bunu zaten standart bildiğim kadarıyla kullanılan beş yapısı var. Onlar da şunlar, hemen kopyalayayım size. Şuraya geldim. Yapıştırdım. Flat, Raised, Sunken, Groove ve Ridged var. Muhtemelen daha fazladır da en sık kullanılan benim karşıma denk gelen bunlardı. O yüzden bunları göstereceğim size hızlıca. Şöyle sade olanları alayım. Sade olan bir label'ı tekrar kopyaladım buradan. Yazı fontu bu kadar büyük olmasın. Şimdi ne dedik? Relief. Şu beş ile alakalı. Hatta şunları şu aşağıya da kopyalayayım ki aşağıda tekrar scroll'ları sürekli yukarı kopyalamakla uğraşmayayım. Sırayla ilki mesela flat olsun. Şöyle beş tane oluşturayım. Hepsini görelim. İkincisi raised olsun. Üçüncüsü sunken olsun. Dördüncüsü groove olsun. Beşincisi de ridge olsun. Çalıştırdım. Gördüğünüz gibi hepsinin flat zaten standart yapısı anladığım kadarıyla. Ben de bunları ezbere bilmiyorum. Bazen ihtiyacım olunca. Yani görselliği şık olan o anki ekrana göre, tasarıma göre uygun birini seçiyorum. Kimisi yükseklik, tümseklik anlamında bir görsellik kazandırıyor. Kimisi çukurluk anlamında görsellik kazanıyor. Kimisi de widget e, border kenarlarını bir tık farklı gösteriyor gibi bir özellik bu da. Relief. Evet, devam ediyorum. Başka neyimiz varmış? Sonrasında bitmap diye bir hazır ikonları kullanabildiğimiz bir yapımız var. Bitmap yapıları var. Hemen geldim şuraya. Yine ben yukarıdaki sade label'ımı kopyalıyorum. Buraya yapıştırdım. Kullanabileceğimiz sabit bitmap'ler de şunlar. Hemen geldim yukarıya kopyaladım. Hatta aşağıda kopyalayayım. Bunlardan birkaç tane size gösteririm.
Bunda text kullanmamıza gerek yok. Zaten bitmap bunu ezecek. Geldim buraya. Bitmap yazdım. Ve buradakilerden bazılarını kullanıyorum. Mesela ilki error olsun. Şöyle tırnak içerisinde yazmamız gerekiyor tabii ki. Şöyle üç tane kullanalım. Gray yirmi beş olsun. İşte question olsun. üç tane label ekledim bu bitmap'leri kullanarak. Çalıştıralım. Gördüğünüz gibi işte error bitmap'e ait ikon bu şekildeymiş. Bu gray'ler gray'nin koyuluğunu değiştiriyor. İşte yetmiş beş verirseniz daha koyu oluyor. on iki verirseniz daha açık oluyor. İşte question'da bu şekilde bir ifadeymiş. İsterseniz bunları da bu şekilde kolaylıkla kullanabilirsiniz. Bunlar yine en sık kullanılanlar. Muhtemelen daha fazladır. Yani ben bunlara ihtiyacım oldu sadece. Çok da detaya girmedim. Devam ediyorum. Bitmap bu şekildeydi. Sonrasında neyimiz varmış? Image var. Ben standart, daha doğrusu benim lokalimde indirmiş olduğum bir image'i de burada kullanabiliyorum. O nasıl olacak? Hemen şöyle şu sade olan bir yapıyı kopyaladım. Pardon, hatta bunda text de yok. Şuradan ben yine ilkini kopyalayayım. Şurayı comment ettim. Aslında onda text yok dedim. Bunda da text olmayacak. Başta text olmayacak aslında. Tamam. Bu şimdilik böyle kalsın. Ben bir resim nasıl yüklerim? Öncelikle kullanmak istediğim resmi benim proje klasörüme atmam lazım. Şöyle kenara kaydırıyorum. Kendimi şu an oluşturmuş olduğum resmi buraya atıyorum. Mi isminde bir isim oluşturmuşum. Şöyle kopyaladım. Şu an projeme ekledi. Kapattım şu resmi. Ve geldim buraya. Öncelikle bir photo image objesi oluşturmam lazım. O yüzden buraya geldim. Şöyle photo image dedim. File dedim. Ve buraya biraz önce eklemiş olduğum, zaten direkt gördü. Resmimi yakaladım ve bunu benim gidiyorum. Şuraya geldim. Image diyorum. Buraya geliyorum. Foto yazıyorum. Yani oluşturmuş olduğum photo image objesinden bir foto I D'de bir obje oluşturdum. Ve geldim bu fotoyu da benim label'ıma ekle dedim. Bu halde çalıştırdığımda gördüğünüz gibi tabii ki resmin orijinal boyutunu buraya verdi. Ben bunu boyutuyla oynamak istiyorum. Bu kadar ya da gidip orijinal boyutu, orijinal resimde oynamadan burada görüntülerken boyutuyla oynamak istiyorum. Onun da şöyle kolay bir yöntemi var. Şöyle bir isim verelim. Photo resize diyelim. Subsample alma diye bir mantık var resimden. Şöyle. Mesela dörde dört diyorum. Bu tam olarak nasıl bir orantısı var bu sayıların onu bilmiyorum ama bu sayılarla oynayarak siz de Uygun boyutu yakalayabilirsiniz. Ve artık buraya photo'ya değil de git photo resize'ı bas diyorum. Şimdi tekrar çalıştırdığımda gördüğünüz gibi daha makul bir boyutta resim çıkmış oldu. Peki benim yazdığım yazı nereye gitti? Şu an o da center'da kaldığı için resmin arkasında olmuş oldu. Ben yazıyla resmi işte yukarı mı aşağı mı sağ sol mu mantığını kullanabilmek için de yardımcı bir objem daha var. O da zaten videonun son konusuydu. Compound diye geçiyor. Atıyorum ben geldim, bunu ekledikten sonra compound'ı left dersem bu hale çalıştırdığımda gördüğünüz gibi resmi sola attı. Atıyorum ben buna top dersem bu tamamen resimle yazının arasındaki ilişkiyi tutuyor. Bu defa da gördüğünüz gibi resmi yukarıya attı. Evet, label'larla göstermek istediğim özellikler, yani en sık kullanılan özellikler bunlardı. Şimdi hızlıca vakit kaybetmeden bizim hedef ekranımızda label, label ile alakalı objelerimizi hemen oluşturalım. Öncelikle hemen hedef ekranımızı hatırlayalım. Nelerimiz vardı? Ad, soyad, yaş, doğum ve cinsiyet diye sabit textlerimiz varmış. Hemen geliyorum. Label dedim. Hatta ben bir I D vermeyeceğim için direkt burada açabilirim. Daha sonra bunu nereye atacağım? Frame bire atacağım. Şimdi frame bir burada yanlış kaldı. Şöyle. Şu an ben atıyorum print diyelim. Bu frame objesinin type'ına bakalım. Bir şey göstermeye çalışacağım şu an. Ne demek istediğimi birazdan daha iyi anlayacaksınız. Gördüğünüz gibi none type dedi. Çünkü ben şu an ben frame yakalayamadım. Çünkü bunun sanki grid eklenmiş halini yakalamaya çalıştığım bir obje gibi oldu. Bunu bu şekilde kullanmamış olmam gerekiyor. Bir frame videosunda bunu biraz yanlış bahsetmiş olabilirim. Şunu ayrı satırda göstermem gerekiyor. Bu sayede ben frame objesini yakalayıp daha sonra o frame'i git e, gridle benim window'uma ekle demiş oldum şu anda. Şimdi tekrar çalıştığımda bu yakaladığım frame bir objesinin type'ına bakalım. Gördüğünüz gibi bu defa frame'de yakalayabildi. Dolayısıyla ben şu şekilde yazdığımda sanki frame'in gridle eklenmiş hali bir objeymiş gibi yakalamaya çalışıyor. None type veriyor dolayısıyla. Bu hatayı atlatmamız için bizim bunu bu şekilde kullanmamız gerekiyor. Şunu da hemen düzelteyim. Hatalı kalmasın. Evet. Şimdi, şimdi ne demiştik? Hemen şunu geri sildim. Hedef ekranımızdaki label'larımızı oluşturalım. Label dedikten sonra ne ekliyorduk? Şimdi bizim ilk frame'imiz ilk kolonumuzdu. Bu Ad soyadı tutan kısım. Dolayısıyla buraya geldim. Frame bir ekle dedim. Text'i ilkinin attı. Burası at olsun dedim. Bir de font verelim buna. Atıyorum bu da ne olsun? Şöyle parantezimizi unutmayalım. Arial olsun ve on iki punto olsun. Hatta bold, boldluk da verelim. Dolayısıyla bunu geldim. İçeriye on iki ve bold yazdım. Ve direkt yanına pack'le ekle dedim. Bu hale çalıştırıp görelim. Gördüğünüz gibi şu an adı ekledi ama resimde bizim arka planda daha düzgündü. Daha doğrusu arka plan sanki yokmuş gibi duruyordu label'ın. Çünkü ben bunun da background'ını aynı renk vermiştim. Burada geliyorum. Şu background'ı, yani Windows'daki rengi label'ımda da veriyorum. Şimdi tekrar çalıştırıyorum. Şimdi gördüğünüz gibi aynı renkte oldu. Sadece sola ve yukarı çok yapışık oldu. Onu da biz nasıl geçebiliriz? Hemen geliriz buraya. Padx atıyorum beş verelim. Pad Y'ye de beş verelim. Şimdi tekrar çalıştırdığımda daha güzel bir görüntü elde etmiş olduk. Tabii ben bunu ne yapacağım? beş defa kullanmam lazım. Ad var, soyad var, yaş, doğum ve neyimiz vardı? Cinsiyetimiz vardı burada sabit metin olarak ekleyeceğimiz. Şimdi bu, bu şekilde çalıştırıp görelim. Gördüğünüz gibi evet şu an label'ın markası e, arka planla aynı renkte, lilaya benzer bir renkte. Ama şurada boşluklar var. Çünkü burası da frame. Frame ne dedik? İçindeki objelerin sığacağı miktarda kendi genişliğini, yüksekliğini arttırıp azaltıyor. Şimdi ben başta burada hiçbir problem yokken içerisine obje koyduktan sonra frame'in kendi rengi ortaya çıkmaya başladı. Bu beyazı da kapatmak için ben gideceğim. E, bu frame'in background'ını da aynı renk yapmam lazım. Dolayısıyla şurayı kopyalıyorum. Frame'ime gidiyorum. Oluşturmuş olduğum. Hepsine aynı özelliği tanımlıyorum. Bunları obje eklemedik henüz ama olsun. Bunları da şimdi hazır elimizdeymişken düzeltelim. Şimdi çalıştığında evet gayet düzgün bir görüntü elde etmiş olduk. Burada frame birimiz vardı. Hemen yanında frame ikimiz var. Frame ikimizde iki nokta koyacağız hatırlarsak. Dolayısıyla bir tanesini şöyle kopyaladım. İçerisine iki nokta yazdım. O da Arial on iki bold şeklinde kalabilir. Background P D X'leri de kalabilir. Sadece yapacağım tek değişiklik frame iki olacak ve bunu bu şekilde beş defa yazacağım. Çalıştırdığımda gördüğünüz gibi buradaki label kısmı tamamlanmış oldu. Şu an hedef ekrandaki label'larla birebir aynı durumda. Label'larla alakalı anlatacaklarım bu kadardı. Biraz fazla özellik var ama şöyle düşünün, tüm widget'larda aslında neredeyse birçoğu ortak. Birinde anladıktan sonra diğerlerinde zaten üzerinden geçtiğimizde bayağı bir pratik olacak ve aklınıza kalmaya başlayacaktır kolaylıkla. Umarım eğitici ve faydalı olmuştur, anlaşılır olmuştur. Sonraki videolarda görüşmek dileğiyle. Hoşça kalın.